Eşeğe biniyor. Dallar sallanıyor. Çocuklar övüyor. Yetkililer tartışıyor. Tapınak arındırılıyor. Benzetmeler anlatılıyor. Ayak yıkanıyor. Yemek hazırlanıyor. Son akşam yemeği. Ekmek, şarap paylaşılıyor. Antlaşma yenileniyor. Hain ayrılıyor. Öğrenciler takip ediyor. İsa dua ediyor. Gardiyanlar tutukluyor. Kahinler suçluyor. Pilatus sorguluyor. Kalabalıklar kınıyor. Öğrenciler kaçıyor. Askerler alay ediyor. İsa tökezliyor. Çarmıha geriliyor. Acı çekiyor. Ölüyor. Gidiyor. Pazar günü geliyor. Taş yuvarlanıyor. Işık açığa çıkıyor. İmkansız gerçekleşiyor. Gün ağarıyor. Kadınlar ağlıyor. Baharat getiriyor. Öğrenciler koşuyor. Endişeleniyor. Umutlanıyor. Meryem bekliyor. Görüyor, inanıyor. İsa yaşıyor.